Ay sonunda tekrardan başladık ya. Öldürecek bu kayıt işleri beni, daha tam alışmadım. Neyse bu işte son bölüm. Artık sona geldik. Good ending'i de göreceğiz. Bad ending'i de göreceğiz. Bakalım neymiş, nasıllarmış. Nasıl bitiyorlarmış. Gerçi çok bir fark yok ama. Ölüşü kes bu arada. Çok bir fark yok ama çok küçük ufak animasyonlar değişiyor. Onları da göstereceğim. Gerekli yerleri kestim falan. Önemli yerleri göreceksiniz zaten. Kesmediğim kısımlar sadece değişmiş demektir. Kestiğim kısımlarda hiçbir fark yok demektir. Onu çakmışsınızdır zaten izleyeceğiniz zaman. Neyse. Bu aralar Final Fantasy 7 Remake'i bitirdim. O da PC'ye geldi uzun zaman sonra. 2019'da mı çıkmıştı o PS4'e? 2019 muydu? 2018 miydi lan? Neyse. Ay esneme geldi. İşte bitirdim PC'de. Kötü ayarlarda, en kötü çözünürlükte, en kötü FPS'te falan. Yanında bir de işte Yuffie'nin DLC'si vardı. Intergrade. O daha kötü çalışıyordu. Onu bitirdim falan. Enteresan bir oyundu. Ama keşke PS4'üm olsa dedirtti ya. En azından PS4'te tamam 900p miydi neydi ama stabil 30 FPS gayet kaliteli görsellikte oynanıyordu. Ben oyunu 720p'de oynadım. Oyunun zaten FPS'i durmuyor. Bazen 60 oluyor, bazen 10 oluyor. Ben anlamadım nasıl bir optimizasyon bu. Kafayı yedirtti bana. Özellikle o Intergrade DLC'sindeki, ek paketindeki bölümler full 15-20, 15-10 FPS oynadım oyunu ya. 3 saatlik şey bitmesi için dua ettim. Hadi bit, hadi bit artık şu eziyetten kurtulayım diye. Yine normal oyun o kadar değildi ama kötü bir porttu. Adam gibi grafik ayarı falan yoktu zaten. Gerçi benim PC'de çalışması bile ben beklemiyordum çalışmasını ama çalıştı valla. Mesela diğer... Ay. Bu ne öyle esneme gelip gelip duruyor. Diğer PS4 oyunu mesela bu Kaçındaydı ayın? İşte bir hafta önce mi ne? God of War PC'ye çıktı. 2018. O mesela benim PC'de çalışmıyor. Yok, DirectX 12 mi istiyor, ne istiyor? Cart curt diyor, bir şeyler diyor. Hiç açamadım bile. Onu da tabii ki de helal yollardan indirdim. Ama olmadı. Final Fantasy 7'yi de bu arada helal yollardan indirdim. O da olmadı. Aa, oldu pardon. Ne diyorum ya? Onu oynadım işte. Ondan bahsediyorduk. Neyse işte hikaye falan değişmiş. Karakterlerin şeyleri değişmiş. Tabii güzel gözüküyor oyun. Taş gibi. Ben yine mal görsellikle oynasam bile Low'da 720p FPS, uncapped FPS'te. Animasyon kalitesi falan efsaneydi ama işte. Level design'ı kötüydü. Hikaye kişiden kişiye göre değişir. Garip yolda ilerliyor. Ben şu anlık merak ediyorum bakalım ne olacak. Daha bir karar vermedim iyi kötü falan diye. İşte Crisis Core'un üzerine veya orijinal 7'nin, Before Crisis'in, After Crisis'in veya Dirge of Cerberus'un orada yaşanmış hikayeleri ne kadar değiştirebilirler diye bakacağım. Advent Children da var bu arada. Gerçi o sonradan geçiyor ama olsun. Vallahi bak bekleyeceğiz bakalım Part 2'si ne zaman çıkacak? Ne olacak? Güzel geliştiriyoruz demiş Square de. Şu anda da yeni bir oyun, yeni bir Final Fantasy çıkacak. Stranger of Paradise diye. Team Ninja'nın yaptığı, Ninja Gaiden'ın yapan adamların yaptığı. Gerçi hepsi değil herhalde yapan adamlar. Bu arada geçen videoda söylemeyi unuttum. Final Fantasy Crisis Core'la başlayabilirim. Benim en sevdiğim Final Fantasy. Yok 7'ymiş. Bazıları der 7 der, bazıları der 8 der. Bazıları 6 der, bazıları 3 der, 4 der. Bazıları 10 der. Bazıları 12 der. Çok az bir kişi. <laughs> Bazıları 13 der. Bazıları 15 der. Bazıları 13 12 falan der de. Bence en iyisi hikaye olarak da, karakterler olarak da, müzikler, görsellik. Tabii görsellik o dönemine göre. Olarak da Crisis Core efsane, onu da yapacağız. Belki Unleashed'den sonra onu yaparım. İşte full direkt Sonic'e yardırmayı istemiyorum. Aslında istiyorum bir yandan da istemiyorum. Böyle erken karar da vermek istemiyorum. Bir garip bir durumdayım şu an. Bunu da Crisis Core müziği dinlerken arkada size seslendiriyorum. Ha, buraya geldik işte. Kanser 2.
Ne oluyor lan? PS sahiplerine müjde. Ocak ayında sizi harika oyunlar bekliyor diye bildirim geldi bana. Abicim bende PSP var sadece ya. Ne diyorsun ya? Ya bir PS3 alamadık arkadaşlar ya. Ne yapacağız ya? Bak bu kısımda oyun gereksiz ve ağır. FPS işte o sprite limiti kaldırdığım için herhalde FPS mi düştü? Ne olduysa. Ama kanser oldum yani. Bakın bu arada skoruma da bakın. Skor 0. Niye? Çünkü işte oyunu level select'ten geri aldım da size o continue falan göstermek istemedim de falan da filan da. En azından düzgün bir let's play olsun, kesintisiz olsun diye görün diye şey yaptım. Skoru falan sallayın. Çünkü bu klasik oyunları tek oturuşta kusursuz bitirmek zor gerçekten. İşte her bölümde mükemmel ilerleyeceksin. Tüm emerald'ları toplayacaksın. Falan da zaten Sonic 1'de zor, Sonic 2'de daha zor. Onda nasıl yapacağız bilmiyorum. Onda da kesintiler olacak büyük ihtimal. 3'te o kadar zor değildi ama 3'ün special stage en eğlenceli 3'ün special stage'leri, bir de Mania'nınkiler de bayağı eğlenceliydi. Bakalım onlara da zamanı gelince göreceğiz. İşte arkadaş. Ay. Ben de ne istedim? Bu aralar bayağı geç uyanıyorum. Uyku düzenimin içine edildi vallahi ya. Bu arada her gün bir video atmayı düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Her gün yeni bir video. NNCreature. Oh yeah. Bu arada sona iyice yaklaşıyoruz. Oradan su balonu aldı, su kabarcığı al da. Falan da filan da. Ay çarptım. Ay öldüm. What that? What that? Ve son boss Final Zone. Bu boss bu arada Sonic Mania'daydı sanırım. Normal sıradan bir boss haline geliyor. Ama bunun daha zoruydu galiba. Onu da o zaman geldiğimizde Mania'yı oynadığımızda görürsünüz. Artık ne zaman bilmiyorum yani. Bakarız. Bakarız, yaparız, ederiz, ederiz, bakarız, yaparız.
Bu boss da güzel, ben seviyorum, fena değil. Özellikle müzik dehşet ya. Zaten Sonic oyunlarının müzikleri dehşettir. Bu arada hiç ringimiz yok. Zaten ringe de gerek yok. Burada direkt sıkıştığımızda ölüyoruz. Belki şu işte şu projectile'lar değdiği zaman işte onlardan kaçınma şeyimiz olabilir ama onların da çarpması zor ya. Kolay dodge'lanabilir şeyler. Bu boss da genel olarak zor bir boss değil ama şeyi yüksek. Temposu yüksek. Arkadaki müzikle beraber <laughs> abi geliyor sıkıştıracak falan oluyor. Ama bakalım ne olacak. Az kaldı bu arada. Oraya da gelince niye Ledge'de kenarda duruyormuş animasyonunu yapıyorsa. Burayı neden modellediniz? Ve son boss'u da kestik ve ending'i izliyoruz. Bu arada good ending'ti. Ben şimdilik buradan çıkıyorum. Siz izlemeye devam edin. Artık bir sonraki şeylerde görüşürüz. Bunun sonunda da işte bad ending var. Görmüş olursunuz. Hadi bye.